Mutlu yıllar Naci, mutlu yıllar Naci.
Mutlu yıllar Naci. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Naci. Şunu üfle de yiyelim artık ya, acıktık burada.
Hadi üfle, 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 üfle. Dur, dilek tut önce. Ama asma suratını ya. Gelebilseydi gelirdi biliyorsun.
Naci, seninki geliyor.
Safiye.
Merhaba.
İyi ki geldin. Yani ne yaptıysak mutlu edemedik beyefendiyi.
Bakkala diye çıktım. Çok vaktim yok. Doğum günü kutlamaya geldim. İyi ki doğdun Naci.
Sen de Safiye.
Pek uğraşamadım ama seversin bence.
Çok güzel bu Safiye. Çok teşekkür ederim.
Safiye! Hasibe teyze ben ısrar ettim. Beş dakikacık uğradı sadece, yemin ederim.
Ahlaksız seni. Yalancı rezil. Allah seni kahretsin. Utanmaz. Yalan söylediğin, evden kaçtığın yetmedi. Bir de öpmelere kalkarsın ha?
Dokunma ona.
Aa! Bırak! Bırak!
Demek doğum günün bugün senin ha? O zaman ben de bir hediye vereyim sana. Al. Al sana pasta. Al sana doğum günü. Nasıl? Ha? Güzel mi tadı? Benim kızımı öpmeye kalkarsın ha? Namussuz, rezil. Hadi kutla bakalım şimdi. Hepiniz pislik içindesiniz, hepiniz.
Kafanızın içi pislik içinde sizin, defolup gidin. Bulaştırmayın bana.
Hepinizin kafasının içi kirli, mikrop. Hepinizin kafasının içi mikrop dolu, mikrop.
Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz ha?
Sen ne bakıyorsunuz? Beğenemediniz mi?